Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Lamba yanıyor, kapanıyor ya. Tüm lambalar böyle. Ya da benim odamın şeyi bitiyor. Bir daha olursa videoyu bitireceğim zaten. Şu an en önde biz varız. Ya şu şeyin de en kötü yanı şey, deliklerden geçmek çok zor. Onun dışında her şey acayip kolay, biliyor musunuz mu? Gerçi biliyor musunuz mu? Çok güzel bir laf değil yani. Biliyor musunuz daha iyi. Ama biliyorsunuz mu? Daha rahat, daha iyi. Video burada bitsin. Hemen esme diyelim. Video oyunu bit. Hoşça kal diyelim. Bay bay arkadaşlar.